Ruhuna hediye ediyoruz. Am. Resulü kiramların ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz.
on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü dolayısıyla İlkadım ilçesindeki Kıranköy Mezarlığı Şehitliği'nde anma programı düzenlendi.
Kabul eyle ya Rabbi. Okunan Sure-i Celale'leri, hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulesai mevcudat bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle.
Akabinde kürsüye gelerek günün anlam ve önemine dair konuşmayı Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı yaptı.
Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Hayatta olan gazilerimize sağlık diliyorum. Eşsiz zaferimizin yüz yedinci yıl dönümü aziz milletimize kutlu olsun.